Hocam siz dekor işleriyle şu an uğraşıyorsunuz.
Ha, evet. Ben de ona dekorla uğraşmaya e, biraz olsun tab- bardaklara yine e, portakallar, e, portakal kabuklarıyla beraber böyle bir e, şey yapmak e, veriyorum. İstersen bu portakal kabukları taze portakalda olduğu için gayet güzeldi, yenilebilir de yani.
Evet.
Aa, o zaman bak bunu çok güzel yapmışsınız ama buna geldiğimiz zaman bu yiğidimi birazcık olsun ben alayım bunu.
Hı hı.
Şöyle. Bazen işte e, kepçenin değmesini falan böyle de gayet rahatlıkla alabiliriz.
İstediğiniz gibi hocam, yani süsleyebiliriz üstünü.
Evet.
Hindistan cevizi olur. Fıstık olabilir.
Tabii alın buyurun. E, tam bir gemici düğüm oldu bunlar. Sanki kopmamak için de özen göstermiş gibiyiz.
Hocam yemek yapmak da bir sanat aslında.
Yalnız e, çok hoş bir sanat da e, maalesef ki tat bırakıyorsunuz, görüntüyü kaybediyorsunuz. Ancak tat izde kalır. Bizim yaptığımız işte görüntü vardır, ancak izi vardır, ispatı yoktur. Keşke ressamlar gibi, heykeltıraşlar gibi yaptıklarımız kalıcı olsa. İşte biraz önceki bahsettiğimiz yemekler. Sizde tadı kaldı, görüntüsü bitti. O, umarım beğenirsiniz bunları. Ben de size yok kaşık vereyim tadına bakın.
Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık. Hocam bunları soğutma süresi var herhalde.
Ee, bunlara baktığımız zaman e, gayet süratle soğuk da yenir, ılık da yenir. Nasıl arzu edilirse. Buyurun. İsterseniz bir ılık ucundan bir alıverin. Çikolatanlarımız. Ben tutayım mikrofonunuzu bu sefer de.
Peki hocam, teşekkür ediyorum. Şöyle arkadaşlarımız çeksinler. Nasıl arkadaşlar? Hocam arkadaşlarımız da beğendiler. Ve tadına bakalım. Güzel hocam.
Afiyet olsun.